Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Kimi handa, kimi konakta yaşarmış. Bu şeye şaşırdım. Attım kendimi yollara, bakmadan sağa sola vardım bir köye. Bu köyde çok yakışıklı ve çalışkan bir çoban yaşarmış. Bu çoban bütün köylünün koyunlarını alır, ormana götürür ve orada otlatırmış. Ama bir gün bizim çobanın canı çok sıkılmış ve aklına bir oyun gelmiş. Hemen kuzularını bırakarak köye doğru koşturmuş. "Eyvahlar olsun, yetişin, kurt geldi, kuzularımıza zarar verecek" demiş. Bunu duyan köylüler kahveye toplanmışlar ve hemen çoban önde, köylüler arkada ormana doğru hızlı bir şekilde gitmişler. Ama ormana gidip bakmışlar, ortada ne kurt var ne bir şey ve kuzular gayet sakin bir şekilde otluyorlarmış. Bizim çoban göbeğini tutarak başlamış gülmeye. "Ben" demiş, "canım sıkılıyordu, size oyun oynadım" demiş. Köylüler bu durumdan rahatsız olmuşlar ve kızmışlar. Söylene söylene yapacak bir şey de olmadığını anlayınca köyün yolunu tutmuşlar. Derken günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovalamış çocuklar. Bizim genç çobanın yine canı sıkılmış. "Ben" demiş, "yine bir oyun oynayayım" demiş kendince. Ve kuzularını bırakıp yine koşturmuş köyüne doğru. Son ses bağırmış. "Eyvah, çabuk, imdat, yetişin. Kurtlar geldi, kuzularımıza zarar verecek" demiş. Köylüler yine toplanmışlar kahveye. "Ama biz sana inanmıyoruz" demişler. "Sen geçen sefer bize yalan söyledin." "Gerçekten yalan söylemiyorum. İnanın geldiler ve zarar veriyor kuzularımıza" demiş. Bu sefer "Hadi" demişler, "yine biz sana inanalım bu sefer de" demişler. Çoban önde, köylüler arkada tutmuşlar yola, ormana doğru gitmişler. Ama ormana vardıklarında ortada ne bir kurt var ne bir şey. Yine bizim çoban göbeğini tutarak başlamış gülmeye. "Ben" demiş, "yine size oyun oynadım." Bu sefer köylüler çobana gerçekten çok kızmışlar. Seslerini yükseltmişler, bağırmışlar. Ama içlerinden biri "Arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yine biz köyümüze dönelim" demişler ve dönmüşler köyüne. Yaz geçmiş, sonbahar geçmiş, kış geçmiş, yine bahar gelmiş. Bizim çoban yine ormanda koyunlarını otlatırken çocuklar bu sefer gerçekten kurt gelmiş. Kurdu gören bizim çoban bütün hızıyla köye doğru gitmiş. Ve kanter içerisinde "İmdat, yetişin, kurt geldi, kuzularımıza zarar verecek" diye yine başlamış bağırmaya.
Köylülerde hiçbir kıpırtı yok, bir ses yok. Bizim çoban son ses bağırıyormuş. İmdat, yetişin! Kurt kuzularımıza zarar verecek. Bu sefer gerçekten doğru söylüyorum demiş. Yine ortada ne tık var ne ses var. Bizim çoban çaresiz bir şekilde kafası önde tutmuş ormanın yolunu ve gittiğinde çocuklar gerçekten de kurt kuzularına zarar vermiş. Ve şunu düşünmüş. Keşke demiş daha önce böyle bir oyun oynamasaydım demiş. Evet çocuklar, her zaman için doğruyu söylememiz gerekiyor. Şaka dahi olsa, oyun dahi olsa hiçbir zaman yalan söylemememiz gerekir. Evet, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.